اللهم آمين يا رب العالمين. الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله حديثا من الله, الله, الله ترضى جزال kim söyleyebilir? Allah bilir. Açalım bu işi. Evet. Allahu la ilahe illahu. O öyle bir Allah'tır ki ondan başka hak ilah yoktur. Dikkat edin. Burada duralım. El ilah burada Rabbim Celle Celaluhu ilaha dikkatimizi çekmek istiyor. Allah, Allah biliyorsunuz ma'bud anlamındadır. Tevhid üçlü Ulûhiyet, rububiyet isim ve isimli sıfatlar. İşte bu ulûhiyettendir. Bazılarına şu şekilde sorduğumuz zaman Mâ ma ma ilah ilâh Diyor ki, el-Hâliq. İlah ne demek dediği zaman Yaratan diyor. Hayır. Yanlış. İlah demek, mâ'bud demek. O yaratan rububiyet sınıfına geliyor. Çünkü Rabb'in sıfatları çok. ilahın sıfatı bir. O da nedir? Ne Mâ'budir. Ama Rabbin sıfatları yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepe çevre kuşatan, sevki idare eden Allah'tır. Rabbin sıfatları çok. Ama uluhiyete geldiği zaman bir. O da ma'bud. La ma'bud bi hakkın illallah. Allah'u la ilahe illahu. O öyle bir Allah'tır ki ondan başka hak ilah yoktur. Bakınız çok önemli bir yere değineceğim. Türkçe kitaplarımızda Allah'tan başka hak ilah yok yerine La ilah illallah nasıl tercüme ediyorlar? Allah'tan başka ilah yoktur. Oysa doğrusu kanaatımca Allah'tan başka hak ilah yoktur olması gerekiyor. Hocam niye? Yani bu kadar profesörler bu kadar ben bilmem. Çünkü bakınız burada örnekler size vereceğim bakınız. Allah'tan başka ilah yok mudur? Soruyorum Allah için. Çoğu. İneklere tapallar, öküzlere tapallar, maymunlara tapallar, cordullara tapallar, fareler tapallar, efendim söyleyeyim, türbelere tapallar, şıkları tapallar, tapallar tapallar, ağaçlara tapallar değil mi? Demek ki var. İşte bu Yüce Rabbimizi onlardan tezih etmek için hak kelimesini koyarsak Allah'ı kanaatimce en güzel tercüme bu olmuştur. Yani la ilahe illallah Allah'tan başka ilah yoktur yerine Allah'tan başka hak ilah yoktur desek en güzel tercih olmuş. Peki bu hak kelimesini nereden getirdin? Kur'an'dan. Ne diyor Rabbimiz? "Zalika bi'anne Allahu'l hakku ve enne ma yed'unene min dunihi hu'l Hak, yüce Allah'ın ta kendisidir. Ve bunun dışında çağırdıkları bütün o putlar, ilah demeyin, putlar hepsi batıldır. Allah'ın Allahu la ilahe, la ilahe dikkat edin nefidir, illa hu ispattır. Yani Allah tam başkasına ibadet edilen her şeyi reddediyoruz, illa Allah ispattır. İlla En güzel tercümesi budur. Allahu la ilahe, illa hu.